Aşkın olmazsa olmazı kıskançlık ne mene bir hastalıktır biliyor musun? İnsan ruhunun en karanlık yüzüdüğü kıskançlık. Bir kıvılcım düşmeye görsün. Kalbin ritmini boza, aklın sınırlarını zorla. Yünü kemiren güve gibi iliğini kemiğini kurutuğu insanın.
Delinin zoruna bak ya. Çocuk beni kar yağdırdı diye beni küstü. Ha benim ne suçum var ben onu anlamıyorum ki.
Senin suçun yok ablacığım. Tek suçlu aşk.
Aman ne konuşuyorsun Emine Allah'ını seversen.
Ya sen öyle orada kollarını açmış gar tutmaya çalışırken Savaş'ı gördüm ben. Gözleri böyle şimşek şimşek bakıyordu sana. Kalbi sana doğru çıkacak gibi çarpıyordu çocuğun.
Maşallah sen de psikolojik anatomi dersi gibisin Emine. Ben bunları niye görmedim acaba?
İşte sorun da orada ya zaten. Sen böyle kollarını açmış garları ağzı açık ayran gibi bakarken hiçbir şey görmüyordun başka etrafta. Savaş da ona bozuldu zaten.
E o kadar arkasından koştum. Bir, bir dur bir, bir bekle diye. Afralar tafralar böyle bir haller. Hayır bunda bozulacak ne var ben onu anlayamadım yani.
Bak güzel ablacığım. Seven erkek kıskanır. Bunda darılmaca gücenmece yok. Eğer seni kıskanmıyorsa üzül. O zaman seni yeterince sevmiyor demektir.
Ay çok biliyorsun sen ha Emine. Çok biliyorsun sen değil mi?
Ya biliyorum tabii. Hem ben senden önce bir kere aşık oldum. Bu işler yaşla başla değil kalple olur.
Kız yat spa.
Ya biliyorum doğru söyleyeni dokuz kereden kovarlar ama son kez söylüyorum sana. Seven adam kıskanır o kadar.
O kadar öyle mi? O kadar değil canım.
Ya abla yapma ya.
O kadar değil. Bu kadar. Yat artık ya. Konuşuyor ya.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kıskanç daha çok sever ama kıskanç olmayan daha iyi sever derler. Böyle durumlarda neyi istediğini bilmek zordur. Bir yandan hoşuna gider insanın, bir yandan korkutu. Hele bu kız gibi özgürlüğüne düşkünsen daha da sıkı sarılırsın hürriyetine.
Duyduk duymadık demeyin. Peynir, ekmek yemeyin. Geleneksel şıpıldak güzellik yarışması başvurular başlamıştır. Birinci olacak kişiye ödülünü göğün en güzel kızı, son kraliçe, kraliçelerin kraliçesi Eminem verecektir.
İyi Osman, yağcılarda incek var ha.
Osman bu ne hal?
Kraliçeme saygılarımı sunmaya geliverdim. Ne yapıyorsun Gürüyeçelim, iyi mi?
Sene ne? Hiç boşuna yağ çekme. Bu kılıkla ciddiye alamayacağım seni.
Osman, bu üstündekiler çok mu aradın sen?
He, çok aradım ya, olmamış mı?
Olmamış Osman, olmamış. Ne yarışmasıymış bu?
Yani geleneksel şıpıldak güzellik yarışması. Geçen sene de Kıymalı Bidem kazandıydı yarışmayı da. Bu sene bizim yarışmanın onur konuğu olacak. Dağcını devredecek. Birinci gelen o verecek.
Senin de ablam birinci olacak değil mi abla?
Nasıl yani? Sen katılmıyorsun değil mi Zarife?
Yok lan, ne katılacağım? Benim öyle şeylerle işim olmaz.
Ha, tamam o zaman.
Ha, tamam o zaman. Falan, öyle, o ne demek ya öyle?
İstemiyorum demek Zarife. Böyle şeyler beni bozar.
Öyle mi? Çok mu boza? O zaman öyle bozuk kalacaksın ya. Seni mi soracağım ben?
Bana soracaksın Zarife.
Savaş kardeş sen hayatının hatasını yapıyorsun ya. Zarife öyle konuşulur mu? Vallahi çok kötü yapar ha.
Sen hiç karışma Osman. Bir geldin kattın karıştırdın ortalığı yine.
<laughs> Evet. Allah Allah. Onu soracakmışım falan. Ne oluyor ya? Ben sene inat katılıyorum lan. Yaz o, ismimi yaz listeye.
Zarife.
Savaş. Yaz.
Yazma Osman.
Yazacaksın Osman.
Yazmayacaksın Osman.
Yazacaksın.
Şimdi ben yazayım mı yazmayayım ne edeceğim ben anlamadım.
Yaz diyorum ya.
Yazma Osman.
Savaş Bey. Yaz Osman.
Zarife Hanım. Yazma Osman.
Yaz Osman.
He.
Tekrar edivereceğim.
De.
Eh, asmam çağdaktan,
Asmam çağdaktan.
suyu bardaktan.
Suyu bardaktan. Ha önce çağda diyor sonra bardak. Karıştırma ama evet.
Çağdak bardak. Bir yol öpüveren kocaman kız, limon yanaktan.
Hem mangız. Yanaktan. Aman ey.
Eh, amanı, e, limon yanaktan.
He ora. Önemli.
Limon yanaktan, limon.
Devam bitiyor. Sonra bitiyor zaten.
Bu mu ne? Ha? Bu mu yani ha? Ya güzelim türküyü ne hale getirmişsiniz ya. Şu hale bak.
Sen ne anlarsın lan şarkıdan, türküden? Saçını da gelin topuzu gibi etmiş.
Yaşlanmışsın oğlum sen. Senin neyine lan sunuculuk?
Masalağıma dokunmayı aklından bile geçirmez Zarife.
Lan sakin ol. Tamam lan tamam. Öyle geçerken uğradım.
Selim, son zamanlarda kahvede bir sorun var mı? Ne bileyim, tadilattır, temizliktir falan.
Sorun yok çok şükür yani. Problem yok. Hem <laughs> tadilat yapacak para bende ne gezer. Zarife sağ olsun böyle ikide bir derlenip derlenip masamı sandalyemi kırdığı için bütün param tamire gidiyor.
Tamam ya. Memo nerelerde ya? Hiç gözükmüyor ortalarda.
Eve gitti. Yorulmuş, dinlenecekmiş. Sanki çok çalışıyor da.
Bak Selim, senin bu Memo var ya.
Ee, e, bu Memo şey ya.
Ha.
Vallahi cin gibi çocuk ya.
Ha.
Vallahi diyorum sana. Ne kadar akıllı o ya.
Ha çok.
Ee, sen onu okut bence. Tamam mı?
Ha iyi.
Büyük adam olacak o.
Ha.
Eh hadi o zaman. Kolay gelsin.
İyi.
Kolay gelsin.
İyi hadi bakayım hadi. Hadi.
Ya Zarife, tam olayı çözecektik. Niye çıktık? Ben gidip konuşacağım ya.
Lan ne konuşacaksın? Küçük çocuk işte. Belli biri kandırmış bunu. Korkutmuş ne bileyim yani. Babasından dayak mı yedirteceğiz çocuğa ya? Halledeceğiz biz, az kaldı tamam mı? Böyle kimse belli etmeden çözeceğiz.
Başkalarının mutluluğu için sürekli fedakarlık yapıyorsun. Sen de temiz kalplisin ya. Seni tanıdığım ve sevdiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Bir şey diyeceğim sana. Babama gidelim mi?
Olur gidelim.
Ben Zarife'yi sevmiyorum. Biz sadece arkadaşız. Arkadaş. Sevmiyorum. Yapamam. Sevemem. Sevmiyorum işte. Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Lan! Sevmiyorum lan! Sevmiyorum! Çok seviyorum.
Gözümüz aydın, babamı saldılar.
Nereye saldılar?
Ay dedem, doğru diyorsun. Biz sen üzülme diye bir şey demedik sana de. Bu Rüstem Sansarı var ya, babama kötülük etti, oyun etti de.
He.
Neyse ki şimdi kurtuldu. Geçti yani.
Bak doğru mu diyorsun? Yoksa bak vallahi tüfeği alıp onun ben o münasip bir yerinden gene...
Geçti diyorum ya, geçti.
Ee, geçtiyse babam nerede? Niye gelmedi hala?
Teknede Ömer'le konuşuyorlar.
Ömer mi?
Suçlu Ömer'miş. Rüstem'e sinirlendi diye bütün tarlayı yakmış.
Benim o Rüstem gibi babam alsa Allah sadece darlayı değil bütün köyü yakıveririm ben.
Neyse ne, babam kurtuldu ya. Oh.
E tamam artık. Sen de git istersen. Benim bir sürü işim var.
Suçluyu bulduk ya, daha ne işin var?
Güzellik yarışmasına hazırlanacağım.
Şıpıldak köyünün en güzel kızları.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz.
Lan oğlum böyle olmaz. Bir güzele vuruldun. Yanma, yakma. Lan oğlum böyle yapma. Lan oğlum öyle yapma.
Sana zibidi diyorlar, seni kabul etmiyorlar. Şimdi daha beter oldun. Bir öyle bir böyle, bak oğlum yandın işte.
Evet, e, şimdi e, soluklarınızı tutun. Yani şimdi birazdan e, Şıpıldak Köyü'nün en güzel kızını açıklayacağız. Hazır mısınız buna? Hazır mısınız? Şimdi ben zarf almaya gidiyorum. Evet, zarfı açarken ben de çok heyecanlandım sizler gibi. Yani e, acaba kim olacak Şıpıldak Köyü'nün en güzel kızı değil mi? Hepsi çok güzel çıktı. <laughs> Şimdi arkadaşlar yani Şıpıldak Şenliğimizin güzellik yarışmasının dördüncüsü. Enginar Güzeli. Evet. Kız kardeşler, ilk dur mesela. Vallahi bravo. <laughs> İkisi birden dördüncü oldu yani. Evet, şimdi üçüncüyü açıklıyor. Karavancılar, sevgi, alkış. <laughs> İkiye geçiyor. İkinci güzel. Oo, kim acaba? Tahmini olan var mı? Açıklıyor o zaman. Alamancı Zeyno.
Zeyno değil Zeynep.
Ve birinci güzel. Şıpıldak şenliğimizin en güzel kızı. Güzellik yarışmamızın en güzel kızı. Açıklıyorum. Topraklar Zarife! Alkış! Allah bravo ya. En güzel kız sensin ha. Sensin.
Bravo kızım, helal olsun sana.
Güzel oldu kızım benim.
Ya bakayım. Tacını takıyor şimdi.
Ee, istemiyorum ben.
Bu ne demek ya? Kafana takmak zorundasın. En güzel sensin.
Ee, istemiyorum, takma onu. Vallahi istemiyorum ya.
Ya ya.
Lan istemiyorum diyorum, anlamıyor musun sen? Bir sürü kız var burada. Buna tak.
Ben istiyorum.
Hadi bu iş benim hakkım. Bizim hakkımız. Bizim hakkımızdı.
Lan!
Ne diyor bu be?
Hadi götür ya.
Bu şimdi. Ben hiçbir şey anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.